Taksim'e cami yapılamaz. Yani Müslümanlar var mı orada? Var. Bu insanların namaz ihtiyacı var mı? Var. Dolayısıyla neden olmasın? Ama ne oldu? Efendim tabiat varlıklarını koruyacağız, kültür varlıklarını koruyacağız. Efendim şehir yapısına aykırı, şehir bilim anlayışına aykırı falan gibi gerekçelerle 70 küsür sene boyunca bu iş adeta bir yılan hikayesine döndürüldü. Ve nihayet 4 yıllık bir sürecin sonunda Taksim'de güzel bir cami inşa edilince buradan hemen şöyle denemeye başladı. Ya her yere cami dikiyorsunuz. Ya bizim her yere cami dikmek gibi bir anlayışımız olmaz. Olursa zaten bu hakikaten büyük bir şaşkınlık olur. Kaldı ki yani bir Müslümanın ibadet etmesi için ille camiye, mescide ihtiyacı yok. Nerede yeri buldu? Serer ceketini, gömleğini, montunu artık her neyse. Ya da hiçbir şey yoksa toprağın, taşın üzerinde de kılar namazını zaten. Burada bir beis yok. Fakat beis şurada. Yani maalesef Türkiye'de laiklik adı altında, Türkiye'nin batılılaşma serüveni adı altında, Kemalizm ya da Atatürkçülük adı altında, modernleşme adı altında ibadetlere karşı korkunç bir ket vuruldu. İbadetler derken yanlış anlaşılmasın, yani Hristiyanlara, Yahudilere dönük değil. Doğrudan doğruya Müslümanlara dönük bu politika izlendi. Şimdi toplum bir siyasal iradeyle bu süreci tersine çevirmiş. Ama ne zaman siz üzerinizdeki baskıları hafifletmek, gevşetmek, onları kaldırmak isteseniz hemen şöyle bir feryat duyuyorsunuz. Hemen şöyle bir itiraz. Vay bunlar Türkiye'yi kutuplaştırıyor. Başka ne yapıyor? Efendim Türkiye geriliyor. Türkiye eski defterleri karıştırıyor. Ya eski defterleri karıştırmak diye bir mevzu yok.
Ama bu bir gerçek değil mi? Türkiye şu anda kutuplaşmış değil mi?
Şimdi bakın, Türkiye kutuplaşmış falan değil. Niye kutuplaşsın ki? Türkiye kendini aramaya, kendini bulmaya, kendini gerçekleştirmeye çalışıyor.
Kimsenin kimseye tahammülü yok.
Yani şu, bakın mesela biz başörtüsü üniversitelerde serbest <coughs> dediğimizde hemen ne oluyor? Laiklik tehlikeye giriyor. Efendim İmam Hatip liselerine dönük katsayı ayrımcılığı kalksın dediğinde ne oluyor? Oo, bunlar İmam Hatipleri imam değil de hukukçu ya da siyasalcı ya da mühendis ya da doktor yapacak. Demek bunların ajandası var, gizli ajandası var diyorlar. Şimdi